Arkadaşlar selam, yeni bir KeyDrop videosuna hepiniz hoş geldiniz. Çekilişimizin tam iki günü kaldı. Evet, yanlış duymadınız. Katılmak isteyenler son kez katılabilir. iki gün sonra bu görmüş olduğunuz iki bin dolarlık KeyDrop çekilişimiz açıklanacak. B B B kodumu kullanıp beş dolar yatırdığınızda bu çekilişe katılabiliyorsunuz. beş dolarınız çöpe gitmiyor. Kasa açıp katladığınızda envanterinize çekebiliyorsunuz itemleri. Açıklama kısmında bu çekilişin linki var. Geliyorsunuz, Add Funds with promo code diyorsunuz ve buradan bakiye yatırıp katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Şimdi biz kasa açacağız, katlamaya çalışacağız. Bugün yayında bayağı bir bakiyemiz yok oldu. O yüzden bu videoda katlamak zorundayız arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Çünkü gelecek ay güzel itemler çekeceğiz. Bu yüzden katlamaya çalışacağız. Şimdi beş tane Frontsider, Front Binder kasasından şöyle bir savaş oluşturacağım. Bakalım katılan olacak mı? Olmazsa bot ekler. Öyle devam ederiz. Bot Cyber ekleyeceğim karşıma. yirmi dokuz nokta elli kazanma şansı varmış. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Evet, ilk kasamız açıldı. Yenildik. İkinci kasa. Bu arada şöyle hesap edin arkadaşlar. Her bir kasa elli dolar. İçinden çıkanlar kaç dolar? Bakın. dört tane kasa açıldı. Toplamı elli dolar etmiyor. İlk kez bir tane kırk beş dolar geldi ama bunlar bizi asla ileriye taşımaz yani. Çok kötü. Bol geçti bu arada, gördünüz. Çok kötü gitti bu kasa savaşı ya. Yani elli dolar kasalardan çıkanlara baksanıza, on beş on iki. Rezalet bir kasa savaşı olmuş valla. Neyse, en azından verdiğimizin yarısını aldık diyebiliriz. Buna da şükür arkadaşlar, yani hiç katlamayabilirdik, yenilebilirdik. Neyse, şöyle bir case battle diyelim. Tekrar kasa savaşı oluşturan var mı diye bir bakalım. Yokmuş. O yüzden kendi savaşımızı oluşturmaya devam edeceğiz. Bayağıdır e, flüt savaşı açmıyordum. Bir altı tane de flüt açacağım. Rastgele bir bot koyacağım. Belki yeneriz. Aa, başkası geldi beyler. Bot koyacaktım. Hemen birisi katıldı savaşa. Evet, bir de sıfır çektik. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. İkinci kasa. Abi full factory new çıkardı. yüz altmış beş dolar. Yani field testmiş ama yine de çok pahalı gerçekten. Ah be oğlum, Dragon Lore geçti ya. Şu an çok kötü gidiyoruz beyler. Son üç kasa. Artık ben umudumu kaybettim ya. üç yüz doları gördü adam. Yani hep de iyi itemler çıkardı. Bize bir tane bile iyi item çıkmadı şu ana kadar. Yani hiçbiri kar değil. Son kasadan bir bıç. Yapma be oğlum, ne kadar çok çıktın sen ya. Evet, ne kadar kazandı adam? dört yüz yirmi bir kazandı. Create diyorum, yeni bir tane oluşturacağım. Bunu da beğenmedim. dört tane Imor, iki tane XANTARES abi. Hadi bakalım, Imor'ları baitleyeceğiz. Xantares'ten koyacağız güzel bir bıçak. Aha, flüt botu geldi. Az önce kasasından battık. Bu sefer de bizi lütfen savaşta yenme flütçüm. Hadi bakalım. Zınk. Bir tane daha. Çok kötü. Yani çok kötü şeyler çıkıyor gerçekten. Bu da sekiz dolarlık bir kasaydı. Yine battık. Ama üzülmek yok abi. Bir anda koyacağız diye düşünüyorum ben. Hop. Hadi. Bu kasadan da bir şey çıkmaz. Şimdi geldik önemli iki kasaya. XANTARES kasası yüz yetmiş dolar tanesi. Umarım katlayabiliriz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yapma bunu be.
Bunu bana yapma ya. yüz yetmiş dolarlık kasadan otuz dolar çıkmamalı bence ya. Rezalet. Yani bakın. Adamın aldığı paraya bakın. Yarısı etmiyor. Yani bugünkü kasa savaşları inanılmaz şanssız geçti. Ama üzülmeyelim ya. Bir anda katlarız belki. Hatta ne yapacağım biliyor musunuz? on tane kobra abi. Hatta bir beş tane kobra. altı tane açacaktım normalde ama beş tane kobra koyuyorum. Eğer bu kasa savaşında yenilirsem bütün paramı, gördüğünüz bütün parayı tek bir kasa savaşına basacağım. Ya tamam ya devam abi. Ya hiç ya hiç. Öyle. Devam. Kötü gitmiyoruz. İki kasanın parasını çıkardık en azından. Hadi. Karambit çıkıyordu adama, iyi ki çıkmadı. Devam. on bir dolarlık bir şey çıktı. Çok kötü ama olsun. Abi bu nasıl bir şanstır ya? Bizdeki nasıl bir şanssızlık abi? Yani kazanma şansı en az bot geldi. O bile tokatlayıp geçti bizi. Gerçekten iyi para kazandı. üç katını aldı. Evet, sözümde duracağım tabii ki de. üç tane lore kasası koyacağım. Sitenin en pahalı kasası. Ama koyamıyoruz ya. iki tane lore koyuyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım biri gelsin şu savaşa. Bot Groovy geldi. Umarım yeneriz. Gerçekten tüm bakiyemiz bitti. Hop. Çok iyi. bin dolar. Aa, dört yüz yetmiş beş dolarmış. En kötüsü çıktı ya. Hadi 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 hadi. Yapma bunu. üç yüz elli bir dolara kadar düştük arkadaşlar. Buna yapabileceğimiz tek bir şey kaldı. Şu ana kadar full battık. dört tane kobra koyarım. Yani bundan da batıyorsak ben zaten barınmayayım bu sitede daha fazla. Çekilişimizi açıklayıp videoyu bitirelim abi. Yani bir insan bütün kasa savaşlarını kaybedemez diye düşünüyorum. Derken karşıya bir tane bıçak çıktı. Fiyatı yüksek değil ama bize çıkması gerekiyor bunların. Mesela olmamalı böyle yani. <laughs> Bu nasıl bir şanssızlık ya. Adama iki tane bıçak, bir tane de A W P Wildfire çıktı. Bize de baş. Sadece baş. Başka hiçbir şey çıkmıyor. otuz beş dolar bakiye kaldı. Yani artık gerçekten bu nedir abi? yüzde bir knife açacağız. Başka yapabilecek hiçbir şey yok. Hızlı bir şekilde açacağım yani. Buradan bıçak alamazsak sıçtık demektir. Zınk hadi. on sekiz dolar bakiye kaldı. Hep son böyle yirmi otuz dolarımızı bu kasaya harcıyoruz ama uzun zamandır bıçak çıkartamadık. Son bir tane açabiliyor muyum? Bir tane açabiliyorum abi. Ondan da bıçak falan çıkmadı. Rezalet bir kasa açma videosu oldu. Ama ben bu videoyu da sizlerle paylaşacağım. Her zaman kazanmadığımı görün istiyorum. Neyse, dediğim gibi açıklama kısmında çekilişimizin linki var. Hala katılmadıysanız iki günü kaldı. Neden iki günü kaldı diyorum? Çünkü siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Çekilişimizin kazananı Yusuf oldu. Bizi Instagram'dan takip ediyorsa kendisine bu itemi göndereceğiz. Yani evet, kapatmış Instagram'ını. Yaşar Turan oldu. Bakalım takip ediyor mu? Aha da takip ediyor beyler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.